Atalar Spor Kompleksimiz İ B B tarafından yapılan bir kısmı var, doğru. Duvarların üzerindeki ferforje demirler sadece Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapılmıştır. Eğer bundan da rahatsız oluyorsanız biz değiştiririz, kendimiz de yaparız. Ama bunun yanında tüm altyapı, halı saha, tartan pist, park bahçe peyzaj düzenlemeleri, kafe tamamı Kartal Belediyesi bütçesinden ve Kartal Belediyesi personeli tarafından yapılmıştır. Bence çok büyük bir alkış hak ediyorlar. Bu kreş sahiplenemiyor. Bu kreşi ilk kimin yaptığı ile ilgili, e, bununla ilgili gerçekten ciddi tarihleri de yazan bir şey hazırlatacağım. Ben de merak ediyorum ama yani bendeki bilgi kreşi bu yıkılan bu belediye binamızın olduğu yerde e, Mehmet Ali Büklü tarafından ilk kreş bu binada hizmete açıldığını biliyoruz. O dönemde bu kreşte bulunmuş olan Bilgi İşlem Müdürlüğü personelimiz Burak Uzuntaş'tan da bunun bilgisini alabilirsiniz. Yani yetmişli yıllar arkadaşlar.
Kreşi var başkanım. Dışarıdaki kreşten bahsediyor arkadaş.
Yani yani ilk kreş, ilk kreş diyorsun, ilk kreşi dışarısı içerisi ben bilemem kardeşim.
Kreş dışarıda modern anlamda.
İlk kreşi Mehmet Ali Büklü Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanımız hayata geçirmiştir.
Bilemem bilmiyorsan yap, iyi yapar.
İlk kıvılcımı o ateşlemiştir. Kendisine de rahmetle anıyorum, teşekkür ediyorum. Kısaca bir aş, aşevimizin de bilgisini vereyim. Aşevimiz Sivil Savunma Müdürlüğümüzün orada. Aşevimizi bir biliyorsunuz geçen meclisten de geçti. Bir bağışçımız bize yardımcı oluyor. Hayata geçireceğiz.